on bir Ağustos'ta doğanların spiritüel özellikleri, vizyon, sezgi ve ilahi ilham. Merhaba, ben Selçuk Çetiner. on bir Ağustos'ta doğanlar, yüksek bir sezgi gücüne, güçlü bir vizyona ve ruhsal derinliğe sahip bireylerdir. Onlar için hayat, sadece dünyevi başarılarla sınırlı değildir, aynı zamanda ilahi bilgelik, ruhsal farkındalık ve insanlara ilham vermekle ilgilidir. Zihinleri geniş, ruhları derindir ve evrenin büyük sırrını anlamaya yönelik güçlü bir içsel dürtü taşırlar. Bu bireyler, doğuştan vizyoner ve idealisttir. Büyük hayalleri vardır ve dünyada anlamlı bir iz bırakmak isterler. Ancak, bazen gerçeklerle hayalleri arasında sıkışabilir ve hayal kırıklıkları yaşayabilirler. Hayallerini gerçekleştirmek için somut adımlar atmayı ve sabırlı olmayı öğrenmeleri önemlidir. on bir Ağustos doğanlar, sezgileri ve ilham yetenekleriyle güçlü bir ruhsal bağ sahiptirler. Evrenin enerjisini derinden hissedebilir, insanların duygularını kolayca algılayabilirler. Bazen kendilerini başkalarının enerjilerinden korumakta zorlanabilirler ve bu yüzden negatif enerjilere karşı daha bilinçli olmaları gerekir. Ruhsal farkındalıklarını artırarak, bu sezgisel gücü daha dengeli ve bilinçli bir şekilde kullanmayı öğrenmelidirler. Duygusal olarak, çok hassas, duyarlı ve derin bağlar kurmaya yatkındırlar. Ancak, bazen fazla idealist olabilir ve ilişkilerinde mükemmeliyetçilik bekleyebilirler. Gerçek sevginin kusurları da kapsadığını anlamak, onların ruhsal gelişiminde önemli bir adımdır. Bu bireyler, yaratıcılıkları ve sanatsal yetenekleriyle de dikkat çekerler. Güçlü hayal güçleri vardır ve bu enerjilerini sanat, yazı, müzik, tiyatro veya film gibi alanlarda ortaya koyabilirler. Ancak, bazen iç dünyalarında fazla kaybolabilir ve pratik gerçeklikten uzaklaşabilirler. Hayallerini somut hale getirebilmek için zihinsel disiplin geliştirmeleri gereklidir. Spiritüel olarak, yüksek bilinç seviyesine sahiptirler ve mistik öğretilere karşı doğal bir ilgi duyarlar. Astroloji, tarot, enerji çalışmaları, meditasyon ve bilinçaltı terapileri gibi alanlarla ilgilenebilirler. Ancak, ruhsal bilgiyi günlük hayata entegre etmeyi öğrenmeleri gerekir. Bilgi sadece toplandığında değil, yaşandığında gerçek bir dönüşüm yaratır. Bu bireylerin en büyük karmik görevi, sezgisel güç ile mantıksal dengeyi kurmaktır. Ne kadar vizyoner ve sezgisel olurlarsa olsunlar, gerçek dünyada ayakları yere sağlam basmadığında, hedeflerine ulaşmaları zor olabilir. İçsel bilgeliği pratik eylemlerle birleştirdiklerinde, hayatlarında büyük bir denge yakalayabilirler. Semboller ve spiritüel bağlantılar. Sembol, yıldız ilahi rehberlik, ilham ve yüksek bilinç ile ilişkilidir.
Element, ateş ve hava ruhsal ilham ile entelektüel açıklığı birleştirir. Spiritüel hayvan, geyik zarafet, sezgi ve ilahi bağlantı ile ilişkilidir. Şanslı renk, mavi ve mor ruhsal farkındalık, sezgi ve içsel bilgeliği simgeler. Mantra, sezgilerimi bilgelikte kullanıyor, vizyonumu gerçeğe dönüştürüyorum. Hayatlarındaki en büyük ders. Bu bireyler için en önemli ruhsal ders, hayallerini ve sezgilerini somut gerçeklik içinde dengelemektir. Ne kadar idealist olurlarsa olsunlar, gerçek başarı, vizyonlarını disiplinle ve kararlılıkla hayata geçirebildiklerinde gelir. on bir Ağustos doğanlar, yüksek sezgileri, ilham verici enerjileri ve ruhsal derinlikleriyle dünyada büyük bir fark yaratabilecek bireylerdir. Ancak, ruhsal yolculuklarında sadece ilham almakla kalmayıp, bu ilhamı gerçeğe dönüştürmek için kararlı adımlar atmayı öğrenmeleri gereklidir. Eğer bunu başarabilirlerse, hem kendileri hem de çevreleri için büyük bir dönüşüm yaratabilirler.